Arkadaşlar bugün oda ekipmanlarımı arkadaşlar sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu arada ım, tanıtım değildir. Ücretli tanıtım değildir arkadaşlar. E, markalarını falan söyleyeceğim arkadaşlar. E, lütfen teliflemeyin. Zaten iki videomuzu teliflemişsiniz ve sonradan geri almışsınız. Ve hiçbir şey şekilde anlamadım arkadaşlar o şeyi. Evet arkadaşlar, ilk önce kulaklığımla oynayayım. Ar- oynayayım diyorum, tanıtayım. Arkadaşlar bu Çin malı galiba, artık bilmiyorum. Ee, burada markasını görebiliyorsunuz. Pro Gaming falan. İngilizcem çok yok. Buradan şuradan markasını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar benimki G üç bin üç yüz arkadaşlar. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Bu arada ben bunları kullanıyorum bayağı. Ee, bu kulaklığı neredeyse bir yıldır kullanıyorum. Hem telefon hem bilgisayar. Şöyle bir kulaklık arkadaşlar. Şuralarında ışıklar var. Bunu göstereceğim size. Ben videolarımı bununla çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarı falan takarsanız şöyle güzel loş bir ışık veriyor arkadaşlar. Bu da böyle bir kulaklık. Mikrofonu falan var arkadaşlar. Mikrofonda da ışık var. Ve arkasında işte mikrofon açma falan var. Şu an kamerayı yansıtamıyorum çok ama. Evet arkadaşlar, bu kulaklığımdı. Kulaklığımı hemen yanıma alalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik hoparlörüme. Bunu da ben bayağıdır kullanıyorum. Alalı dört beş ay falan, üç, üç ay falan oldu arkadaşlar. Bununla kullanıyorum bazı videolarımda falan. Gülmeme challenge'da falan bunları falan bunu kullanıyorum. Bu arkadaşlar Piranha'nın en sevdiğim markalardan birisi. Hangi modelde arkadaşlar? Şuradan bakabiliriz. Ee, yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz model arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Şurada işte şarj tam gözükmüyor kameradan nedense hiçbir şey. Şöyle işte U S B, S D kart falan, A U X giriş var. Üstünde de butonlar var. Açma, kapama, ses açma, mod değiştirme falan arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar videolarımda kullandığım, oyun videolarında falan kullandığım Bluetooth'lu veya kablolu mikrofonum var arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var. Şu kablosu işte. Kablolu olarak kullanacağımız da bu arkadaşlar. Bununla kullanıyoruz. İşte şöyle bir e, bu neydi? Bu D P'di aynen. Büyük ihtimal arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu pa-, e, paralı tanıtım değil bu arada, onu derim. Polo Smart'mış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Klavım Şu kullanım kılavuzundan şöyle koyalım. Ve arkadaşlar bunun içinde bunun özelliği olan ışık var. Böyle parti ışığı mı ne denir? Bir göstereyim size. Şöyle takayım. Şöyle garip ışıklarda yanan, istediğiniz yanmıyor bu arada. Hareket aldığında veya mikrofonu açtığımızda yanıyor. Şu an mikrofon kapalı. Şöyle göstereyim. Açayım mikrofonu. Açma sesi var şöyle bir. Böyle. Ee, normal şey oluyor. Bir de yangılı oluyor arkadaşlar. Yani ee, bildiğimiz bir şey. Ve burada tamam. Bu arada çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kapatalım. Evet arkadaşlar, bunları da bitirdik. Bunları da kenara koyalım. Arkadaşlar e, son olarak demeyeyim de ikinci olarak kendim gözükmüyor. Evet arkadaşlar, burada tabletim var. Kendim öyle stickerlarla falan böyle şeyler yaptım. Kameranın oldu. Şurada şey var ya e, çıkmak için. Ve şurada Reader arkadaşlar markası. Şurada hoparlörleri falan var. Bu çıkartmaları falan ben yapıştırdım şunu da. Buradan arkadaşlar bilgilerini görebilirsiniz. Arkadaşlar bu benim dört yıllık tabletim. Şu anda piyasada dört yüz beş yüz T L'ye bulabilirsiniz. Şunları da arkadaşlar ben yaptım. Bunların videosunu da gelecek, yapım videosu. Ve arkadaşlar yani bunlar, şunları falan ben montajladım. Ve bir de arkadaşlar son olarak e, telefonum var. Telefonu nasıl gösterebilirim şu an? Telefon arkadaşlar markasını vereyim. Samsung Galaxy J beş arkadaşlar. Yani bir iki bin on beşte alınmış bir telefon arkadaşlar. Eski gibi. Şu an yani az da olsa görebildiriyor mu bilmiyorum artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.